Milliyetçi Hareket Partisi Büyük İstanbul mitingine hazırlanıyor.
MHP İstanbul İl Başkanlığı şehrin dört bir yanına işte bu pankartları astı. Pankartlarla vatandaşlar pazar günü Kazlıçeşme'de yapılacak mitinge davet ediliyor.
Daha önce engellerle karşılaşan partililer her şeye rağmen hazırlıklarını hızlı bir şekilde yürütüyor.
Bugüne kadar hiçbir siyasi partinin gerçekleştiremediği bir miting olacağının havasını görmektedirler. 46 yıldır bütün engelleri aşağı aşağı geldik. Bütün mağduriyetleri aşağı aşağı geldik. Bu engeli de pazar günü aşıp 7 Haziran'da inşallah iktidar olacağımızın görüntüsünü vereceğiz.
MHP İstanbul İl Başkanı Mehmet Bülent Karataş, mitinge gidecek vatandaşların gönüllülerin tahsis ettiği deniz ve kara araçlarıyla Kazlıçeşme'ye götürüleceğini söyledi.
Anadolu'ya yani şu ana kadar 26 tane tekneler ve vapurlar ve gemiler tutulmuş. Tuzla'da, Pendik'te, Kartal'da, Maltepe'de, Kadıköy'de, Üsküdar'da, Beykoz'da, Sarıyer'de, Beşiktaş'ta, Silivri'de, Büyükçekmece gemilerle gelecek. Orada İstanbul'un fethini o gemilerle kuşatma yapar gibi gelecekler inşallah. Binlerce otobüsle kendi arkadaşlarımızın imece usulüyle, kendi ildeki arkadaşlarımız, ilçedeki arkadaşlarımız otobüs firmalarıyla anlaşarak kendi bütçemizle, helal kazançlarımızla binlerce insanı, yüz binlerce insanı o alana taşıracağız.
İstanbul dün olduğu gibi bugün de kardeşliğin yanındadır.
Bir günlük süre zarfında nasıl hazırlık yapacaksınız? Buna dair hazırlıklarınız neler efendim?
Vallahi bizim heyecanımız ve coşkumuz bir saatte bile alanı temizler. Onlar 5'te herhalde mitinglerini yapacaklar. Onlar alandan 7-8'de gittiklerini düşünürsek 9-10 itibariyle biz alana gireceğiz. Alanda bütün hazırlıklarımızı yapacağız. İstanbullu vatandaşlarımıza, milletimize hazır hale getireceğiz. Milliyetçi Hareket'in lideriyle de saat 16'da buluşturacağız inşallah.
Sizlerin bu cesareti müzakereci sefillere, vahşetin, şiddetin, cinayetin eş başkanlarına korku vermektedir.
Mehmet Bülent Karataş, Kazlıçeşme mitingi ile ilgili son derece iddialı konuşuyor.
Bizden önceki mitinglerin gölgesinde, yani 30'undaki mitinglerin gölgesinde kalan bir miting değil. 31 Mayıs'taki miting, 30'undaki mitingleri gölgede bırakan bir mitingi gerçekleştireceğiz.
Bir türlü Türk'üm diyememiş, Türk milletini kabullenememiştir.
İstanbul hazır, teşkilatlarımız hazır. Meydanı inşallah 30'unda gece hazırlayacağız. Sadece Milliyetçi Hareket'in liderinin saat 16'da kürsüye çıkmasını bekliyoruz.
İstanbul, Ulubatlı Hasan'ın anılarıyla canlanmış, Akşemseddin'in maneviyatıyla ruh bulmuş, Mehmet'imizi Fatih yapan şuurla silkinmiş, belini doğrultmuş, üç hilale doğru uzanmıştır. İşte bu meydan böylesine manalı, böylesine güçlü, böylesine görkemlidir.